Saat onda kurulan bir duvar saati kırk saat sonra saat kaçı gösterir? Duvar saati her on iki saatte bir başa döner. O halde kırkı on ikiye bölüp kalanı bulmak zorundayız. Bu durumda kalan dört olarak bulunur. Demek ki on artı dördü yani on dördü gösterir. Ama dediğimiz gibi on dört olmaz. Tekrar bunu on ikiye bölüp kalanı bulmak zorundayız. Kalan iki olduğuna göre demek ki kırk saat sonra saat ikiyi gösterir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Doruk Perşembe günü doktora muayeneye gider. Doktor muayeneden on beş gün sonrası için kontrol randevusu verir. Doruk'a verilen kontrol randevusu haftanın hangi günüdür? on beşi bir hafta yedi gün olduğu için yediye böldüğümüzde kalan birdir. Yani bunu on beş denktir bire mod yediye şeklinde de yazabiliriz. Perşembe günü doktora gittiğine göre bir gün arttığı için cuma günü kontrol randevusu vardır. Eylül üç günde bir voleybol kursuna gitmektedir. Kursa ilk kez salı günü gittiğine göre on altıncı kez haftanın hangi günü gider? İşte ilk kez gitmiş, geriye on beş kez gitme kalmış. Her gitmesi için arada üç gün geçecek. Demek ki kırk beş gün sonra tekrar kursa gitmiş olacak. kırk beşin mod yediye göre değeri, yani yediye bölündüğünde kalan değer üçtür. Demek ki üç gün sonra, yani salıdan üç gün sonra kursa gidecek gibi düşünülebilir. Salıya biz burada sıfır dersek, çarşamba bir, perşembe iki, cuma üç olduğuna göre demek ki cuma günü kursa gider. Doğru yanıt E'dir. Bir hastane doktorlar on beş günde, hemşireler yirmi günde, güvenlik görevlileri on günde bir nöbet tutmaktadır. Üçü beraber salı günü nöbet tuttuktan sonra tekrar e, haftanın hangi günü beraber nöbet tutarlar? Burada on beş, on ve yirminin en küçük ortak katını bulalım. on, on beş, yirmi şeklinde yazdığımızda bu sayıların en küçük ortak katı altmıştır. Demek ki üçü beraber altmış gün sonra bir daha nöbet tutacaklar. altmışın mod yediye göre değerini bulalım. Çünkü bir hafta yedi gündür. Bunun dört olduğunu görebiliriz. Çünkü yedi kere sekiz elli altı, kalan dört olur. İlk kez salı günü beraber tutmuşlardı. Bunu sıfır olarak aldığımızda çarşamba bir, perşembe iki, cuma üç ve cumartesi dört sayısına denk gelir. Demek ki beraber D seçeneğinde verildiği gibi cumartesi günü nöbet tutarlar.
Verilen şekilde tekrar eden bir sayının soldan bin sekiz yüz seksen birinci basamağındaki rakam soruluyor. Burada her on rakamda bir bu sayının yenilediğini görüyoruz. O halde bin sekiz yüz seksen birin mod ona göre neye denk olduğuna bakmak lazım. Bu sayının ona bölümünden kalan birdir. Yani defalarca bu şekilde sayı tekrar yazılmış ve en son sadece bir rakamı yazılmıştır. bin sekiz yüz seksen birinci basamaktaki rakam birdir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Bora yirmi iki Temmuz iki bin on dokuz tarihinde doğmuştur. yirmi iki Temmuz iki bin on yedi Cumartesi günü olduğuna göre Bora haftanın hangi günü doğmuştur? Burada iki bin on yedi yılının yirmi iki Temmuz'u Cumartesi günüdür. Her yıl, yani bir önceki yıl gün olarak da bir önceki gün olur. Yani cuma ise, cumartesi ise bir yıl önce aynı tarihe gelen gün cumadır. Ancak bundan sonraki günde çarşamba olmak durumundadır. Niçin böyle olur onu anlatalım. Çünkü dörde bölünen yıllar, yani iki bin on altı, iki bin on iki yılları Şubat'ın yirmi dokuz çektiği yıllardır. O yüzden bu yıllardan sonra iki gün geriye gider, yani çarşamba gününe denk gelir. iki bin on dörtte sorun yoktur. Salı günü olur. Yine burası pazartesi olur. Pazar olur. Yine bu da iki bin on iki yılı da dörde bölünebilen bir yıl olduğu için bir yılın üç yüz altmış beş oldu. Yani Şubat'ın yirmi dokuz çektiği artık yıllardan biridir. O yüzden iki bin on bir pazar gününden iki gün öncesine, yani cuma gününe denk gelir. iki bin on birin yirmi iki Temmuz'u, iki bin on yirmi iki Temmuz Perşembe, iki bin on dokuz yirmi iki Temmuz ise çarşamba olur. Bu durumda B seçeneği doğru yanıttır. Belediyenin yaptığı bir çalışma ile ilgili bilgiler soruda verilmiştir. Buna göre Kuzey evden çıkıp yol boyunca ilerleyerek okuluna gitmiş ve okulun önünde de aydınlatma lambası olduğunu görmüştür. Kuzey yol boyunca toplam on beş tane aydınlatma lambası gördüğüne göre Kuzeylerin oturduğu evin önündeki aydınlatma lambası ile okulun önündeki aydınlatma lambası arasındaki mesafe kaç metredir? Şimdi Kuzeylerin evi, evinin önünde lamba vardır. Lambadan sonra her dört ağaç arasında bir lamba dikildiğine göre dört tane ağaç, tekrar bir lamba vardır. Sonra tekrar dört tane ağaç, bir lamba şeklinde bu düzen devam etmektedir. En son okulun önündeki lambada e, kuzey durmuştur. Şimdi bakalım burada e, her çukur arası kırk metre demiştir. Dolayısıyla bu lambadan diğer lambaya gelene kadar aldığı mesafede bir, iki, üç, dört, beş tane aralık vardır. Her aralık kırk metre olduğuna göre demek ki bir lambadan diğer lambaya iki yüz metrelik mesafe vardır. Burada kuzey yol boyunca toplam on beş tane aydınlatma lambası görmüştür. Şimdi ikinci lambaya gelene kadar iki yüz, üçüncü lambaya gelene kadar bir daha iki yüz, dördüncü lambaya gelene kadar üç tane iki yüz. O halde on beşinci lambaya gelene kadar on dört tane iki yüz metre gitmiştir. Yani en baştaki ve en sondaki iki lamba arası on dört çarpı iki yüz, iki bin sekiz yüz metredir. Bu da C seçeneğinde verilmiştir. Bir asker beş günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetini cuma günü tuttuğuna göre otuz beşinci nöbetini hangi gün tutar? İlk nöbetini tuttuğuna göre otuz dört çarpı beş gün sonra tekrar nöbet tutacaktır. Yani yüz yetmiş gün sonra nöbet tutacaktır. Bu durumda yüz yetmişin mod yediye göre neye eşit olduğunu bulmak lazım. yüz yetmişin yediye bölümünden kalan ikidir. Çünkü yüz altmış sekiz yedinin katıdır. Kalan ikidir. Sıfırı başlangıcı cuma günü olarak alalım. bir cumartesi olur. iki ise pazar olur. Demek ki otuz beşinci nöbetini pazar günü tutmuştur. Hasan amca birinci ilacı altı saat, ikinci ilacı dokuz saat, üçüncü ilacını da on iki saat arayla içmektedir. Saat onda üç ilacı birlikte içtiğine göre saat kaçta tekrar üç ilacı birlikte içer? Burada altı, dokuz ve on iki sayılarının en küçük ortak katı otuz altıdır. Demek ki otuz altı saat sonra tekrar bu üç ilacı beraber içer. on artı otuz altı kırk altıdır. Bir gün yirmi dört saat olduğuna göre kırk altıyı yirmi dörde böldüğümüz zaman bize kalan gerekli. Bir kere vardır. bir kere dört, bir kere yirmi dört, yirmi dört olduğuna göre kalan yirmi iki olduğuna göre demek ki üç ilacı birlikte saat yirmi ikide içer. Doğru yanıt E seçeneğidir.
Her iki satırın baştan beşinci harfi K'dır. Buna göre tekrar iki K harfi baştan kaçıncı sırada alt alta gelir. Şurada dikkat edersek K'lar beşinci sırada alt altadır. Bundan sonra her dört harften biri K'dır. Her dört harften biri yine K olacaktır. İkinci satırda ise her beş harften biri K olacaktır. O halde ekok dört, beş dersek, yani dört ile beşin en küçük ortak katını alırsak yirminci harfin tekrar K olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar alt alta gelmiştir. Bundan önce de beş tane harf vardı her iki satırda da. yirmi artı beşten yirmi beşinci sırada bunların e, alt alta geldiğini söyleyebiliriz. Bu durumda E seçeneği doğru yanıt olur. Veysel çalıştığı her üç günden sonra bir gün izin kullanmaktadır. Uğur ise çalıştığı beş günden sonra iki gün izin kullanmaktadır. O halde tabloyu devam ettirsek üçüncü gün çalışmış, izin kullanmıştır. Yine üç gün çalışıp izin kullanmıştır ve tablo bu şekilde devam eder. Ve Uğur ise beşinci günü çalışmış, iki gün izin kullanmıştır. Yine beş gün çalışmış, iki gün izin kullanmıştır. Burada ikisinin aynı anda izin kullandığı iki gün görüyoruz. Birinci günü salı günü olarak vermiş. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba günü tekrar beraber izin kullandıklarına göre doğru yanıt A seçeneği olabilir. Panoda ilk olarak A lambası yanıp söndüğüne göre iki bin on sekizinci sırada yanıp sönecek lamba hangisidir? Burada tekrar A'nın yanması için üç, altı, dokuz, on lambanın yanması gerekiyor. O halde iki bin on sekizin ona bölümünden kalana bakalım. Bunun mod ona göre değeri sekizdir. O halde sekizinci sırada yanan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklindedir ve D lambasıdır. O halde doğru yanıt C seçeneği olur.